Okunmaz sünneti hocalar tarafından kılacağız.
Biraz kendimi utanç
Bir tanesi sosyal mesafeye özellikle dikkat etmek, maskeleri
قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا.
إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. حي على الفلاح.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. Bunu yeniden yaşatan Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Ümmetine temizliği ve tezkiyeyi, maddi ve manevi Cuma günü müminlerin bayramıdır. Başka nerede yaşanabilir? Umut ve inan müminleri birlik ve beraberliğe çağırır. Şükürler olsun bu çağrıya uyduk. Etmeden fiziki mesafeye dikkat ederek ve görevlerimizin yön Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah hamdel kamil ve
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. عليهم ولا الضالين. الله أكبر.
سمع الله لمن حمده. الله أكبر. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. السلام عليكم ورحمة الله.
Mutluluk hissediyorum. Bugün e, bayram olarak da görüyorum. E, sabahleyin işimize gitmedik. Bugün süslendik, püslendik. Allah da nasip etti, geldik. Cuma namazımızı kıldık. Mutluyuz, sevinçliyiz. Allah ya Rabbim bugünlerden bizi eksik eylemesin.
Allah bu günleri de gösterdi Cenab-ı Allah.
Ne düşünüyorsun?
İlk defa bir cuma namazı kıldık. Bu virüs lanetinden sonra.
Şükürler olsun gerçekten de bu iki ay, iki buçuk ay bize her şeyi, her şeyin kıymetini daha iyi öğretti. Ee, İnşallah bu anları bir an önce atlatırız.